Koronavirüsle mücadeleye rakamlar paylaşıldı yine Sağlık Bakanlığı tarafından ve aslında vaka sayıları bir önceki güne göre çok da değişmedi. Yapılan test sayısı yüz yirmi beş bin yedi yüz on altı, vaka sayısı dokuz bin yüz doksan üç, yeni hasta sayısı da altı yüz yirmi birdi. Vefat eden hasta sayımız her geçen gün gerilemeye devam ediyor ve dün de maalesef yetmiş bir vatandaşımız hayatını kaybetti. Temennimiz bu rakamı bir an önce sıfıra indirmek. İyileşen hastalarımızın sayısı da sekiz bin dokuz yüz otuz sekiz olarak açıklandı ve halen yoğun bakımda tedavisi devam eden ağır hastalarımızın sayısı bin yüz seksen yedi. Bu bilgiyi de paylaşmış olalım. Tabii ki rakamları düşürmek bizim elimizde. Maske, mesafe ve hijyen kurallarının yanı sıra uygulanan tedbirlere, kısıtlamalara da riayet etmemiz gerekiyor ki o tedbirlerden birisi de hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması. Ama bir yandan da rakamları düşürmek için malum aşılama devam ediyor.